Geldi burada ve xfl0ud arkası dönük bir oyuncuyu yakalayacak. Dokunmadı. Scope seslerini duyuyor orada. Oyuncuların sabit durmasını bekledi. xfl0ud'dan büyük bir hata. Nexa. iki versus birde woxic'le beraber Flash'la pick yaptılar. Smoke da alırken woxic'i kaçırmayı başaracağız. Buradan otuz üçlük bir nade hasarı aldı. Bir nade daha. Woxic'in canı elli sekiz, yanıcı geldi Big Box arkasına, önüne. Ve iyi engellediler burada bizi. Şu anda Nico
Şimdi rampaya da hazırlıklıyız.
yemedik yemedik.
Yemedik. O
woxic bu arada deniyor sürekli iskele tarafına doğru wallbang'lerini. İyi bir hasar çıktı şimdi Flames dokuz canla düşünsün orada arka tarafta. Bir dakika var. Gelirken o da yakalandı ve calyx güzel bir atış. Ekipmanı düşürdü. A K'yi aldı yerden. Önemli bir karşılaşma.
çok güzel calyx.
calyx clutch'ı aldı burada on iki sekiz.
Çok güzel. Eko.
Rakip Eko'ya düşüyor mu? Hayır.
Yok.
Eko aldık biz. Çok, çok pardon.
Ya biz Eko aldık.
Bu sefer calyx.
Calyx!
Hayır dedi. You shall not pass dedi. Geçemezsin dedi. Smoke içerisinde de yakalıyor.
Smoke iki kill gelir. Smoke iki kill gelir. iki kill birden.
calyx geldi. calyx ısındı. Tamam. Derken Mantu yakaladı calyx.
Calyx'ten üç kill. Yalnızca bir oyuncu kaybederek pistol roundunu almayı başardık. Yalnız herkes çok fokus.
Bu arada gerçekten çok fokusuz.
woxic defterini çıkarmış.
Yani
<laughs> Defterden sayfalar çevriliyor. Herkes fokus.
Smoke'la beraber burada kapatacak. imorr da destekte bu arada yakında ve flashlarla pick geliyor derken Nexa xfl0ud yakaladı. Imorr'a büyük rol düşüyor. Şimdi imorr atışlar kaçtı. Flames burada etkili. Tek line oyunu başarılı.
Gerçekten başarılı bir save'e bile gidebiliriz.
Evet, save'e de bile gidebiliriz. Buradan bir skor çıkartmamız gerekir artık. Şimdi burada calyx Volde'yi indirse de Nico takası hızlı aldı ve yakında mesafede Flames düştü. Ardından Nico da xfl0ud'u vurdu ve beş beşi buldular. beş sıfırlık bir seri artık yani.
beş beşe buldular, evet. İki çıktık.
Short'a çıktık bu arada.
Manto orayı savunuyor. Hadi.
Bir kere kaçırsın artık Mantu'da ya. Yani başka bir isteğim yok. Ama böyle çıkarsak zor.
Böyle çıkar. Çok yavaş çıktık.
Çok yavaş çıktık.
otuz saniye var artık, B'ye kuracağız.
B'ye
Evet, oyuncularımız da beklemeye devam ediyor. Durumumuz şu an bir galibiyet, iki mağlubiyet şeklinde. Görüyoruz.
Yapmamız lazım. Takasla oynayabilmemiz lazım. xfl0ud maalesef düştü burada. imorr şimdi çıktı smoke'tan. Fight Alex'le istiyor. imorr birebir de. Hala fight sonuçlanmadı ve imorr U S P ile buldu bu kill'i. bir ve biri kazanıyoruz. Alex'e bir clutch imkanı vermedik. Ve roundu kazanan Eternal Fire, kritik bir roundu kazandık.
Çok kritik bir round'u gerçekten. Ve e,
Buradan çıkmayı deneyecek mi? Stargaz'dan gelen prefire'lar var. Calyx yakalıyor Star, Starbucks. Stargaz. Starbucks değil. xantares Powerful'u düşürüyor. Xantares'ten iki skor. Stargaz aramaya devam.
Burada beklemeyebilirler. Üzerine Molly geliyor. Calyx Smoke'un arkasına çok güzel bir yere sızmaya çalışıyor.
Unutulur.
Dediğin gibi unutulabilecek bir yer bu esnada. xantares bir kill almış. üç oyuncu da Calyx'in önünde, ilkini buldu. ikiyi de buldu. Calyx mermisi bitiyor. Calyx aldı U S B. Alistair'den kill var. ikiye bir pozisyon, on beş saniye.
Bayağı iyiydi S S G'si ile. Şimdi Lower Tunnel kontrolünü sağlamışız. Burada woxic bir boost'la gelecek var ama woxic harika bir vuruş.
Oy.
Müthiş bir flick shot.
İşte bu. Bundan daha çok izlemek istiyorum Timur.
Üstüne bir de Magixx gitti xantares. Magixx bugün çok ekstra oynuyor. Ya dün hiç sahnede yoktu.
Çok.
Bugün çok ekstra oynuyor. Skoruna bakamadım ama bakıyordum. Sağ üstte gördüm woxic'in patlamaya gittiğini.
Evet, ben de o kill feed'de gördüm.
A W P'miz düştü.
Şaşırdım hatta, ne alaka diyorum.
Orada Bishop infoları veriyor.
Tabii şimdi şu ana kadar başladığımızda Bad News Eagles'la oynarken favori tarafın biz olduğunu düşünüyorduk.
Diyelim Wood geriye kaçmak durumunda. woxic bunu fark etti. Defuse'a basıyor. Yalnız safe bir konumda.
Bırakma, bırakma, bırakma oğlum.
Safe bir konumda. Wood bunun fake olduğunu düşünüyor.
Bırakma oğlum.
Woxic'ten bir Ninja Defuse geldi.
Geldi. Helal olsun sana woxic.
Geldi.
Geldi on üç on üç.
woxic on üç on üçü buluyor. Ninja Defuse, Wood uyuyor.
Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
woxic kazandırdı bu roundu, beş sıfırlık seriye on üç on üç.
Oh.
Danoko flash peek'ini aldı. Uzunda Calyx var. Hemen geri çekiliyor. Yine ekonomi çok iyi değil gördüğünüz gibi. Az önceki round'dan sonra yener miyiz? Yeneriz, yeneriz. Deneyecek, save'lemeyecek. Armor'ı... Aa, bombayı öldü. Ufak bir matematik hatası. Ki burada Calyx'te de var P iki yüz elli. A'ya doğru niyet kullanımları başlayacak. Default arkasında bir Molotov geldi. Aldı. Üst üste dört beş tane buy round vardı. O yüzden silahlı roundlara dikkat etmek lazım.
Woxic A W P'sini almış. Hemen bakalım rampayı mı tercih edecek, meydanı mı? Şu an için içerik gibi. Aman yani. Buradan bir hit geldi. Bir tane daha geldi. yirmi yirmi vuruyor. Evet, xantares sonunda. Bendeki daha çok vuruyor dedi. Kill de aldı. Ama yani şu roundu üç kişi yaşayarak bitiremeyebilirdik. Başka bir şeyler olabilirdi. Bendeki derken M dörtten bahsetmiştim arkadaşlar. Hep işiniz gücünüz bel altı. Alo. Mutili Smith'te birazdan xfl0ud gelecek karşısına. Hemen geri döndü. Hiçbir şey yokmuş gibi. Just'tan bir flash peek yardımı. Çocuğun yeri çok iyi. Ayakları gördüğü anda burayı one way kullanabilir. Bir smoke daha geldi ama woxic ayaklarını o görmüş. A W P ile ve dörde üç avantajı Eternal Fire'e getiren kill oldu bu. Calyx Ivy'den gelip kill'i çıkarmış. Toplam kırk can iki oyuncu var. imorr da bir tane vuruyor lokumla. Anlıyorum. N V G woxic olduk. Acaba ne oldu? Acaba ne oldu? Tamamdır. Bravo. Evet, Twist'in mouse tutuşu çok gariptir. Şöyle tutuyor. Şöyle tutup e, sadece ucundan klik alıyor. Şöyle tutuyor. Değişik. Buna tam pençe deniyor da bu pençenin biraz daha abartılmış hali zaten. Şunlara bakmaya devam ediyor ve Karrigan. A P de alacaklar. Kamerayı e, azarladı resmen şu an kız. Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Bana sordun mu ne çekiyorsun? Mahkeme cevabı geldiğinde cevabını orada verirsin. Burada gelişine sıkmış son mermileri zaten. Oha! <laughs> Zınt diye koymuş. <laughs> Bunu ilk defa görüyorum bu arada. O boost'ta kesin üçüncü vardır. Ben boost e, çıkmayayım dedi smoke'tan. Evet, FaZe bir daha Eco. Navi için öne geçme şansı. Allah. Ben şu yemek şeyini iptal edeyim ya, siparişini.
Güzel aslında. Bunu kim bulmuşsa zamanında güzel bulmuş. Twist cinsel durum ne? Aktif. Aktif. Genç. Makine gibi. Cinsel durum ne oğlum? Bu nasıl bir soru? <laughs> Hayır yani şöyle bir şey mi? Merhaba. Senin cinsel durum ne?